Bu sene şampiyon görelim sizi.
Sen hem gel size.
Ölmeden mezara koymayın bizi.
Hem de size kurmam bize.
Korkutmaz bizleri musalla taşı.
Korkma işte uzak taşı.
Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı.
Ölümüne seviyor Beşiktaş'ı.
Siyah, siyah, siyah.
Yok. Yok. Yok.
Şampiyon, şampiyon.
Beşiktaş. Beşiktaş.
En büyük.
Bir.
Çimlere basma Fener.
Şimdi bakın
Çimleri eziyorsun.
Kimleri ediyorsun?
Kusura bakma Fener.
Babası sener.
İpneye benziyorsun.
İçine benziyorsun.
İpne,
Cim bom bom olamazsın şampiyon.
İpne.
Cim bom bom olamazsın şampiyon.
Pascal, Pascal, Pascal,
Pascal, Pascal numa, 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 Pascal numa.
Pascal, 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 Numa, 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 Pascal Numa.
Numa, numa, Pascal numa.